Düşünsün dur.
Düşünmeye gerek yok ya.
Düşünsün.
Yabancı mı yerli mi?
Dur daha başlama.
Hazır mısın?
Başladın bir dakika.
Hazır mıyım?
Hadi Cüneyt.
Bir dakika be, düşünsün düşünsün.
Başlamadı daha başlamadı. Tamam, hazırsın.
Başla.
Başladım.
İki kelime.
Kelime.
Yerli, yabancı, yerli, yerli, yabancı, yabancı.
Yerli. Yabancı.
Okey, okey, okey.
Yabancı.
Birinci kelime.
Birincisi. Pencere. Kadın. Bulut, bulut.
Butterfly Effect.
Bulut.
Dur ya.
Bir dakika.
Birincisi. Biber, iş, kazmak, eşmek, mezar. Eşmek.
Tabut.
Ta eş, eş, kaz, kazı.
Kuyu.
Mezar. Kuyu, hendek.
Çukur.
Pet, pet, Pet Sematary.
Çukur.
Hendek. Delik. Kepçe.
Kuyu.
Kazmak. Kazma.
Gömü.
Kazı.
O ne ya?
Kazık.
Altı, üstü.
E şey inşaat mı? Ne diyeyim? İnşaat.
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 İnşaat kazmak.
Kepçe.
Te- temel, temel.
Wow. Temel, temel.
Birinci kelime temel, ikincisi.
Temel içgüdü.
The Sixth Sense oluyor değil mi? Sixth Sense mi o? Temel hangi film ya? Siz Türkçe...
Altıncı Basic Instinct, Basic Instinct.
Helal be abi. Main Instinct.
Oh, basic.
Helal be, helal be.
Ama şimdi siz Türkçe'ye çeviriyorsunuz, ben anlamıyorum
Bravo hoca ya.
Ya
Hoca sen, hoca.
ya.
Allah Allah.
Erol hangi hangi filmmiş?
Bir dakika Evren, Evren bu ne abi? Sen yatağa bağlayacaktın, bıçağı saplayacaktın, ben orada bağıracaktım
Basic.
Hangi filmde?
temel içgüdü diye.
Erol.
Bir dakika mı?
Hangi film?
Basic Instinct ama temel gücü deyince.
Ya arkadaşlar.
Pardon da biz İngilizce anlatamıyoruz. Pardon, kim geldi?
Evet.
Nasıl öyle şimdi? Biz bir dakikada bildik.
Süperdi.
İki dakikadan önce bildik.
Yok yok.